Kanser hastalarını nasıl bedene girdikten sonra hasta ediyorsunuz?
Damar, ilik, göz, beden,
Hı hı.
prostat, Prostat,
Prostata giriyorsunuz. Başka?
İlik,
Başka?
Ciğer,
Ciğere giriyorsunuz. Başka?
Karın, Mide,
Hı? Karın. Mide kanseri yapıyorsunuz. Başka ne kanseri yapabiliyorsunuz? Bütün kanserleri siz mi yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Sizden bağımsız olan kanserler yok mu?
Var, var.
Ha, sizin yapmadığınız kanserler de var.
Var.
Ne var mesela? Kendiliğinden olan kanserler ne var?
Hepsi, hepsi var.
Ne var mesela? Bütün o kanserlerde hem siz de yapıyorsunuz hem de kendiliğinden olan kanserler var.
Evet.
Peki sizin yaptığınız kanserleri nasıl anlaşılır?
Oku, oku, oku.
Okuma. Okunursa geçer mi peki?
Geçer.
Ha, geçer diyorsun.
Geçer.
Yani kanser hastalarını biz okursak bedene o beden iyileşebilir diyorsun yani.
Olur, olur.
Hmm.
Olur.
Çok ilginç bilgiler veriyorsun ama. Peki sen bu bilgilerden emin misin?
Evet.
Sen şahit oldun mu bunlara hiç?
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Hı?
Evet.
Peki bu insana bunu sen yapabilir misin mesela?
Evet.
Ama yapmıyorsun.
Yok.
Allah izin vermez çünkü sana.
Vermez.
Aha. Ama Allah'ın izin vermediği bir şeye de siz asla yapamazsınız, değil mi?
Yok. Yok.
Genelde çünkü kanser hastaları ölüyor yani.
Evet.
Yani onların bir eceli olmuş oluyor.
Evet.
Hı. Sara hastalıklarını biliyor musun?
Evet.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Biz.
Siz yapıyorsunuz.
Evet.
Ama hepsini siz yapmıyorsunuz.
Hepsini.
Hepsini siz yapıyorsunuz.
Hepsini biz.
Ama şimdi beyinden kaynaklanan bazı hastalıklar da var sarada. Tıpçılar öyle diyor.
Evet.
Doktorlar. Cinli değil diyorlar.
Bilmiyor. Bilmiyor. Bilmiyor.
Kim bilmiyor?
Doktor.
Doktor neyi bilmiyor?
Bize. Bize.
Sizi bilmediği için ilaç veriyor.
Evet. Evet. Evet.
İlaç ne yapıyor peki?
Onu uyuşturur. Uyuşturur.
Uyuşturuyor. Peki uyuşturmak sizin açınızdan daha mı faydalı?
Evet.
Yoksa size zarar veriyor mu o ilaçlar?
Yok.
İlaçlar size zarar vermiyor mu?
Yok.
Niye zarar vermiyor? Normalde ilaç bir bitkisel bir şey yediğiniz zaman rahatsız oluyorsunuz. Bu ilaçlar niye size zarar vermiyor?
Kimya. Kimya.
Ha, kimyasal olduğu için size zarar vermiyor.
Kimya. Evet.
Hmm.
Peki doktorlar niye bunu kabul etmiyor? Bu
Ah, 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 ah.
Hı? Ahmak.
Ah, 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 ah.
Ahmak oldukları için mi?
Evet.
Halbuki bunu kabul etseler bir sürü hastalığı tedavi edecekler, değil mi?
Evet.
ALS hastalığını duydun mu hiç?
Evet, evet.
Nasıl bir hastalık o?
Sinirsel.
Sinirsel. Ne oluyor o hastalara?
Kendini kaybediyor.
Kaybediyor, bedenini kaybediyor, ayağını kaybediyor.
Evet.
Sonra onu kim yapıyor?
Biz.
Onu siz nasıl yapıyorsunuz?
Giriyoruz.
Giriyorsunuz. Peki niye yapıyorsunuz bunu?
İşte.
Ha?
İşte.
Nasıl işte? Cevap ver.
Görev. Görev.
Kim görev veriyor?
İblis.
İblis veriyor.
Evet.
İblis insanın sağlığını bozmak için sizi gönderiyor, görevlendiriyor.
Evet.
Böyle kronik hastalıklar. Mesela otizm hastalığı var. Hiç duydun mu?
Duydum.
Otizm. Otizmi kim yapıyor peki?
Bilmem.
Onu bilmiyorsun.
Yok.
Onu sizden kaynaklı değil.
Yok.
Sara hastalığı, epilepsi, bunlar sizinle ilgili diyorsun.
Biz.
Siz yapıyorsunuz bunları. Başka hangi hastalıkları siz yapıyorsunuz genelde?
Ağrı.
Ağrı yapıyorsunuz. Peki gastrit, ülser gibi hastalıkları sizden kaynaklı mı yoksa bunlar midenin doğal rahatsızlıkları mı?
Bilmem.
Onu bilmiyorsun.
Bilmem.
Onu bilmiyorsun. Başka hangi hastalıkları siz yapıyorsunuz peki?
Ağrı.
Ne gibi ağrılar?
Baş.
Baş ağrısı.
Evet.
Başka?
Migren.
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 Migren genelde sizden kaynaklanıyor.
Evet.
Peki migreni niye yapıyorsunuz? Bu kadar insan migren mesela. Niye yapıyorsun?
Ağrı. Ağrı.
Ağrı. Ağrı yapıyorsunuz. O insanın acı çekmesini mi istiyorsunuz?
Evet. Evet.
Peki bir insanın migreni nasıl geçebilir?
Hacamat.
Hacamat da Hacamatla bir insanın migreni geçebilir diyorsun.
Hacamat. Evet. Evet.
Okuyarak da geçebilir değil mi normalde?
Evet.
Okuyarak ve hacamatla geçebilir.
Evet.
Başka bir yolu var mı peki tedavinin?
Var.
Ne?
Sülük. Sülük.
Sülük.
Sülük.
Ha, sülük de. Sen nereden biliyorsun bunları?
Gördüm.
Gördün. Geçtiğini gördün.
Gördüm.
Bunların tedavi olduğunu kendin gördün.
Evet, evet.
Peki siz bunları yaparken sülük mesela nasıl bir etki yapıyor ki sizi oradan çıkmanızı sağlıyor?
Kan.
Kana ne karıştırıyor?
Çekiyor.
Kanı çekiyor.
Çekiyor.
Mesela kana bir şey mi veriyor?
Yok, yutuyor, yutuyor.
Sizi yutuyor.
Yutuyor.
Sizi yutuyor mu?
Evet.
Ha, yani aslında vücudun içerisine normal bir sıvı veriyor ya bu. Ha?
Evet.
O sıvıyı peki sizi etkiliyor mu?
Evet.
Ne sıvısı var onların içerisinde? Sülüklerin.
Bilmem.
Sen bilmiyorsun onları.
Bilmem.
O sadece sülük kanı çekerken siz rahatsız oluyorsunuz ve sizi çekiyor orada.
Evet, evet.
Yani Allah o sülüğe de şifa verebiliyor yani.
Evet.
Anladım. Yani bacak diz ağrıları falan onları siz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Peki kısırlık yapabiliyor musunuz siz?
Evet.
Kısırlıkları nasıl yapıyorsunuz?
Bağlıyoruz.
Bağlıyorsunuz.
Evet.
Nasıl bağlıyorsunuz?
Düğüm.
Düğüm atıyorsunuz.
Evet.
Düğüm atınca ne oluyor ondan sonra?
Sperm.
Sperm bitiyor.
Evet.
Ve bunlar ilişkiye giremiyor. Öyle mi?
Giriyor.
Evet.
Çocuk.
Çocuk olmuyor.
Evet.
Bu erken boşanmaları da mı siz yapıyorsunuz?
Evet.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Müdahale.
Nasıl müdahale ediyorsunuz?
Zevk çabuk aldırıyor.
Hemen aldırıyorsun, bitiriyorsun.
Evet, evet.
Niye? Bunu niye yapıyorsunuz?
Bozuyorum ilişkiyi.
İlişki olmasın diye istiyorsunuz.
Evet.
İlişkinin az olmasını istiyorsunuz.
Evet.
Niye bunun az olmasını istiyorsun?
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun karısıyla, eşiyle birlikte olmasını.
Evet, evet, evet.
Ha. Bu açıdan bunları istemiyorsunuz yani.
Evet.
Ama birisine biz okuduğumuz zaman bu erken boşanma dedikleri şey, işte cinsellik problemleri ortadan kalkabilir normalde, değil mi? Peki hacamatın buna faydası var mı?
Evet, evet. Var.
Ne var mesela hacamatın faydası?
Etki.
Etki ediyor ve düzeltiyor bunu, değil mi?
Evet.
Anladım.